Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber geleceğin 6 arabasına bakacağız. Bazıları sıra dışı, bazılarını da sevmedim. Sadece birini sevmedim arkadaşlar. Diğer arabalar gayet iyi. Özellikle içlerinden birini daha çok sevdim diyebilirim. İsterseniz hemen başlayalım. Birinci sırada Toyota Fun V var. Dünyanın en keyifli arabası olarak nitelendiriliyor, tanıtılıyor. Japon mühendisler tarafından tasarlandı. Ayrıca bu arabanın rengini yükleyeceğiniz bir uygulama veya bir telefon sayesinde değiştirebiliyorsunuz. Siyah, sarı, istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Ayrıca her şeyi yansıtabiliyor. Mesela bir fotoğraf çektiniz, onun arabada yansımasını istiyorsunuz. Kolayca yansıtabiliyorsunuz. İçerisinde bulunan kadın hologram sayesinde de yolculuğunuz gayet güvenli geçiyor diyebiliriz. İkinci sırada benim sevmediğim olan araç Transparent Car var. Organik camdan yapılmış dış yüzeyi sayesinde arabanın içi dışı, işleyişi, her şey kolaylıkla gözüküyor. Ben bu neden sevmedim derseniz bence gereksiz olmuş. Onun yerine daha güzel bir araba yapılabilirdi. O yüzden bunu yine sevenler de vardır diye düşünüyorum aranızda. Yine de ben bunu sevmedim arkadaşlar. Üçüncü sırada BMW Sina var. Özel kaplaması sayesinde görünüşünü hızlıca saniyesinde değiştirebiliyor. Ayrıca tek dokunuşla ön paneli kolaylıkla ikiye açılmakta ve arabanın logosu ortaya çıkmakta. Ayrıca farları ise kesinlikle görünmüyor. Ama bir tuş ile aniden açabiliyorsunuz. Yani böyle bir de değişik bir görünüşü var diyebiliriz. Göz kapağı gibi açılıp kapanabiliyor. Yani tam olarak kapalıyken farı asla göremiyorsunuz diyebiliriz. Dördüncü sırada ise Mercedes-Benz Hekavher var. Engebeli yolda falan hiç zorlanmıyorsunuz ve gayet güvenli bir yolculuk çıkartıyorsunuz. Ancak bu araç sadece düşünce aşamasında. Şimdiye kadar Legolardan falan sadece minyatürü yapıldı. İşte o minyatürü inceleyerek gerçeğe dönüştürmeye çalışıyorlar diyebiliriz. Beşinci sırada ise Rolls-Royce 103X var. İçerisinde büyük koltuklar var. Tıpkı bildiğiniz zenginlerin alabileceği ideal bir araç olduğunu söyleyebiliriz. En ilginci de altı kare şeklinde, zaten görüyorsunuzdur. Bu da onu ilginç kılan bir özellik, çünkü uzaktan baktığınızda işte kare tekerlekli bir şey nasıl hareket etti diye. Oysa ki öyle değil. Tekerlek hemen onun arkasında duruyor. Sadece görünüş bakımından hemen önüne kare şeklinde bir şey yerleştirmişler. Hani ilginç olsun diye. Yine de bunu anlamayanlar tabii ki var. Bu araba size ayrıca rahat bir yolculuk sunuyor. Bunun da sebebi ne derseniz tabii ki o rahat koltuklar sayesinde. Tabii ki yol hızı da yol kapasitesi de gayet iyi durumda olduğu için bu arabada yine hemen hemen tüm zenginlerin, herkesin seveceği bir araba olduğunu söyleyebiliriz.
6. ve son sırada ise benim kesinlikle sevdiğim bir araç var. Aslında ben bu küçüklüğümde haberlerde de gördüm ama bir türlü ismini hatırlayamadım. İlk defa bugün şu anda hatırlamış oldum diyebilirim. BMW Vision Next 100. Yapay zekalı bir araba arkadaşlar. Direksiyonu ise kesinlikle değişik bir şekilde. Yani arabaya ilk girdiğinizde direksiyon çıkmıyor. Kendi kendine birden direksiyonu açıyor. Yani cidden garip bir şey. Ayrıca içerisindeki yapay zeka ile tamamen sanki sanal bir oyun deneyimi yaşıyormuş gibi sürebiliyorsunuz. Önceden size tehlikeleri falan her şeye haber verebilen bir yapay zekası var. Ve kesinlikle kullanırken nasıl desem sanki simülasyon bir araç sürer gibi şöyle yolları falan kırmızı gösteriyor. İşte birkaç işaret yapıyor kendi kendine. Böyle etkileşimli bir araba diyebiliriz. Yani en iyi araba bu olabilir cidden. Ve arkadaşlar şurada söylemek isterim. Ben bu liste içerisinde en çok bu arabayı BMW Vision Next 100'ü beğendim. En az ise Transparent Car. Kesinlikle fazla beğenmedim. O yüzden sizin de yorumlarınızı, düşüncelerinizi bu videonun altına bekliyorum. Sorum ise siz bu arabalardan hangisini en çok sevdiniz ve hangisini en çok sevmediniz? Bunu yazarsanız sevinirim. Onun dışında videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız da beni cidden çok mutlu edersiniz. Diyeceklerim bu kadar da beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.